Merhaba arkadaşlar, F M Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyeriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Ee, en son Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya kaldık. Atletico Madrid'i e, yenmiştik. Son maçta gayet e, güzel bir iş başardık Şampiyonlar Ligi'nde. E, Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'u geçtik. Sonrasında e, Antalya ile eşleştik. Ondan sonra da e, yine yani kolay takımlardan biriyle e, karşılaşacağız. En sonunda finalde muhtemelen Galatasaray veya Fenerbahçe ile oynayacağız arkadaşlar. Tabii turları geçebilirsek. E, oyuna başlayalım bakalım e, bu bölümde bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, önümüzdeki maç Trabzonspor'la bu kez lig maçı. E, şöyle fikstüre baktığımda bu bölümde Kayseri ve Ankaragücü'yle maçlarımız var. Toplam iki maçımız evimizde. Bu güzel. Ya buradan yine dokuz puanla çıkmamız lazım ki e, şu zirve yarışında hem yarıştan kopmayalım hem de öne geçebilelim. Bu üç maç sonunda biraz daha burası şekillenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten üçüncülerle arayı iyice açmaya başladık. Ee, yani bu sezonun, yani geçtiğimiz sezonun Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesi gibi olmaya başladı. Ee, bakalım neler yapacağız. Trabzon maçıyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Trabzon'la oynayacağız evimizde. Lig maçı. Şöyle taktiğe geldim. Orkun'un cezası var. Ee, Berkay hala sakat. Şöyle Leo Pereira'yı alalım. Ozan'ı şöyle yedeğe koyalım. Burada başka oynatabileceğimiz kimse yok. Aytu oynasın. Son maçta fena değildi. Ee, Pereira yerine şuraya Yazıcı'yı koyalım. Onun dışında Serdar yerine Ozan'la oynayalım. Serdar'ı da şöyle koyalım. Yani Ozan var, Serdar var, Berkay da var. Ben acaba Serdar'ı niye aldım? Böyle bir soru geldi aklıma. Herhalde Berkay'ın sakatlığı daha da mı uzun bir şeydi galiba. Bakayım hatta ne diyor? Hala iki haftası var Berkay'ın. Aynen. Muhtemelen uzun bir sakatlıktan ötürü Serdar'ı kadroya kattık. Şimdi ileri üçlüde değişiklik yapalım mı? Bir Türklere bakalım. Tamam, üç tane Türk'ümüz var. Sıkıntı yok. Boga, Greenwood, Idowu. Aslında biraz da Semih. Şöyle Muriel'i, ya Muriel çok oynamasa da olur da. Semih'i atayım bakayım. Semih oynasın biraz. Bu maçta onu görelim. Gerçi önemli bir maç. Olmadı sonradan Greenwood'u e, katarız maça. Böyle çıkalım bakalım. Hücum ağırlıklı taktikle çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Trabzon karşısında evimizde oynuyoruz. Hemen bir pozisyon geliyor. Yusuf Yazıcı korneri kullanacak. Ortası ve top ağlarda Ozan Kabak. Ozan Kabak bir sıfır önde başlıyoruz maça. Güzel bir başlangıç oldu bizim için. Bu şekilde devam edelim. Rahat rahat kazanalım şu maçı. E, ligdeki galibiyetler gerçekten çok önemli. Fire vermeden yolumuza devam etmemiz lazım. Şampiyon olabilmek için. Orsic arka direğe ortası Mendy. Eren tamamlıyor. Bir offside şüphesi var. Bakalım karar ne çıkacak?
İnceleme yapılıyor. Gol iptal edildi. Güzel, güzel, hoş, gayet iyi. Hızlı başladı maç gerçekten. Bakasetas serbest vuruş kullanıyor. Ortası Mendy. Uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Drago ile şimdi ani atak fırsatı yakaladık. Drago verdi pasını Melvin Bard. Bard'ın orada ne işi var ya kornerde sonra. Drago topu ağlara gönderdi iki sıfır. Melvin Bard'ın asisti. Ya muhtemelen hızlı oyuncuları ileride bırakıyor da yani iler ne bileyim Semih, Idowu kalsın. Başka biri kalsın ya. Bard niye yani? Uzun ve kısaları mı ileride bırakıyor acaba? Öyle bir durum var. Orsic üstten dışarıya gitti top. Şu böyle genelde oluyor yani bekler korner kullanılırken, rakip korner kullanılırken önde bırakıyorlar bekleri. Orada garip bir durum oluyor. Normalde sağ açık veya sol açığa da bırakabilirler yani. Van Bergen ve top ağlarda maalesef Mendy atmış golü. iki bir oluyor skor. Konuşurken golü yedik. İlk yarıda sonlara doğru giriyoruz. Yani konsantre olalım. Bakasetas, Mendy dışarı attı. Dışarı attı. Bu arada yani dengeli bir maç oluyor aslında. Costinha verdi pasını Drago. Çok iyi pas. Idowu ceza sahasında mükemmel pas Idowu'dan. Yani isabetli olmasa da güzel bir deneme. Costinha, Ozan Kabak, tekrar Costinha, ortası Semih orada. Top içeri girmiyor bir türlü. Melvin Bard'dan dışarı çıkıyor top. Idowu'nun pası gerçekten yani isabetli değildi ama güzel bir denemeydi. Enteresan bir hareket yaptı orada. Dedik ve ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Yani biraz dikkatli olmamız lazım. Çok kötü oynayan var mı? Aytuğ pek iyi gözükmüyor. Ee, şöyle baktığımızda ha, dört Türk'te var. Aytuğ yerine Pereira'yı alalım. Bu şekilde devam edelim bakalım. İkinci yarıya başladık. iki birlik üstünlüğümüz var. Maçta yani her an sıkıntı da yaşayabiliriz. O yüzden bir gol bulmamız lazım aslında. Başarabilirsiniz deyince de moralleri bozuluyor. Enteresan bir şekilde. Tanner'ı alalım. Son yirmi dakika maçta. Yani burada bir şeyler yapalım şimdi. Ee, Greenwood'u alabilir miyiz? İki Türk var. Greenwood'la beraber birini daha katmamız lazım. Serdar'la Greenwood'u alalım oyuna. Şunu pozitife geçelim. Biraz vakit geçirme moduna girelim.
Rakibe baskımızı yapalım. Onun dışında bir de onların değişikliklerine cevap verelim diyeceğim de ya dakika yetmiş olmuş. Yeniliyorsun, kimseyi değiştirmez misin ya? Şimdi birazdan çatı çatı değişiklik olacak. Neyse iyi, vakit geçer. Bizim için sıkıntı yok. Konsantrasyonu arttıralım. Dakika yetmiş beş. iki birlik üstünlüğümüz var. Hambergen, Yusuf girdi araya. Baxter. Leo Pereira. Solda müsait oyuncumuz vardı. Ozan Kabak. Serdar. Leo Pereira. Tempoyu iyice düşürdük. Ağır takılıyoruz. Melvin Bard. Boga. Yusuf Yazıcı. Drago. Greenwood. Ve gol. Ve gol. Hocam yok bir şey hocam yani. Çok sakin sakin gelerek güzel bir gol. Bence bir şey yok. Bakalım. Gol geçerli. üç bir. Tertemiz bir gol arkadaşlar. O Drago'yu hemen değiştirelim. Fernandes. Greenwood topla buluştu. Yusuf Yazıcı. Solda boşta oyuncularımız var. Boga. Abi ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Mert Günok futbolu bırakacak ya. Bir de galiba önceki Samsun maçında mı ne müthiş bir golü vardı. Boga korneri kullanıyor. Fernandes tekrar Boga. Boga ceza sahasında. Boga dışarı attı bu kez. Oyuncu değişikliği haklarımız bitti. Bir şey demiyorum artık. üç farklı öndeyiz zaten şu anda. Escobar taç atışı kullanıyor. Orsic, Escobar, Richard. Orsic ceza sahası içinde dışarı attı topu. Son dakikalar maçta yani iyi oynayan taraf artık bariz bir şekilde biziz. dört dakika uzatma verildi. Ve maç bitti. Galip geliyoruz. Evimizde Trabzonspor'a karşı dört birlik skorla kazanıyoruz. Ve liderlik yarışını sürdürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kayserispor'la maçımız var. Deplasmanda oynayacağız. Şöyle Galatasaray'a bakıyorum. O da daha oynamamış. Şöyle tak diye gidiyorum arkadaşlar. Emir Yaşar'ı çıkartacağız. Bunun dışında takımda biraz iyileşen oyuncular var. Ee, hepsi kondisyonu neymiş? Kondisyon testinde birazcık başarısız çıkmışlar da oynayabilecek durumdalar. Yedekleri alalım. Onun dışında yani bu nedir? Ha, Fernandes sakat. Fernandes'i çıkartalım. Sıkıntı yok. Berkay var. Berkay da dursun. Artık yapacak bir şey yok. Sen hatta altyapıda alış. Altyapıda devam et. Orada kondisyon kazan. Öyle gel. Diyelim. Söz verdiğimiz vesaire birileri var mı?
Yok. Okey. Şimdi Kayseri ile oynayacağız. Hücum taktiğiyle çıkacağız. Yusuf Sarı'yı sonradan alırım. Muriel kalsın. Onun dışında Orkun'u belki oynatabilirim. Ha, Leo Pereira gelsin. Başka Türk dengesi var şu anda. Bir de belki Orkun'u alabilirim. Gerçi Aytu, Aytu oynasın ya. Ha, Vale'yi alayım. Yani kondisyonu düşük birilerini arıyorum da. Vale'yi aldık. Bu şekilde çıkalım bakalım nasıl olacak. Ve maça başladık arkadaşlar. Kayseri karşısında deplasmanda oynuyoruz. Lig maçı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ya kazanmamız gereken bir maç tabii ki. Hızlı başladık. beş şut attık şimdiye kadar. Yusuf korneri kullanacak. Dışarıya çıkardı Boga. Denilson'a bıraktı. Semih, Semih, Semih. Dışarı attı Semih. Daha iyi bir vuruş gelebilirdi Semih'ten. Bu ara biraz düşüşte gibi. Yusuf Yazıcı üstten dışarıya gitti top. Semih'in biraz daha kendisini bulması lazım. Bilal oyunu başlatacak. Arif, Busto, Cardozo, tekrar Arif. Geriye döndü Bilal. Bu kez diğer kanadımızı zorlayacaklar. Kemen uzun oynuyor. Aytu indirdi. Denilson tek de Yusuf'u gördü. Drago o da tek de İdovo'yu gördü. İçeriye çıkardı. Bilal'de kaldı top. Bilal bakalım ne yapacak? Herhalde uzun mu oynayacak? Yanındakine verdi. Hoseyni, Cebrail, Mane. Baskımız var orada. Kemen, Hoseyni, Yusuf Yazıcı ile alıyoruz topu Semih. Drago girdi araya. Drago ceza sahasına girdi. Drago'nun şutu ve topu ağlarda bir sıfır öne geçiyoruz. Drago'nun golüyle, golüyle Yusuf Yazıcı topu kaptı. Ardından Drago ilerledi. Semih'in asisti var. Bilal herhalde pas verecek. Ne yapacağım? Hoseyni ya pasla çıkmaya çalışıyorlar. Pek bizim karşımızda pek mantıklı değil. Drago, Idovu, Semih ya, ha, en azından kornere çıkmış. Avuta gitti sandım da bir an. Nasıl atamazsın diyecektim. Yine diyorum da nasıl atamazsın diye en azından kaleciye vurdurmuş. Üstten dışarıya gidiyor. Top bayağı iyi gidiyoruz. Adamlar pasla çıkmaya çalıştığı için direkt hücuma geçebiliyoruz topu kapıp. Semih. Soldan kaçan oyuncumuz var. Semih. İçeride oyuncularımız var artık. Hadi Semih. İdovu. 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 Çok güzel bir vuruş. İdovu'dan iki sıfıra getiriyor skoru İdovu. Mendel İdovu. iki sıfır yapıyoruz. İlk yarıda son dakikalardayız. on beş şut beş isabetle oynuyoruz. Yusuf Yazıcı, Aytu, İdovu, tekrar Yusuf. Yusuf'un uzaktan şutu üstten dışarıya gidiyor.
Vale'nin sarı kartı var. Belki değiştiririz onu. Yapma, yapma, yapma. Abicim yapma. Ya şu, şunları yapmamanız için illa maaşınızı mı keseceğiz ya? Hadi. Gerek yok be abicim ya. Neyse. Drago'yu çıkartıyoruz. İyi de oynuyordu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, ters kanadı da Melvin'i alayım abi. Yani ya ilk yarı bitmek üzere, ne gereği var ya. on kişi kaldık. İlk yarıyı bitirdik. Şimdi hemen ikinci yarıya çıkalım. Şimdi aslında bir çift laf söylemem lazım da neyse uğraşmayayım. İkinci yarıya başlıyoruz. iki sıfır üstünlüğümüz var. Yani bayağı da iyi oynuyoruz zaten ama bakalım on kişi kalmamız durumu değiştirecek mi? Denilson'la Samu'yu değiştirelim. İki değişiklik daha yapabiliyoruz. Dakika yetmişe doğru gidiyoruz. Şöyle bir durdurayım. Idowu yerine e, Muriel gelsin. Semih Semih yerine ha dur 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 dur. İptal. Idowu yerine Yusuf Sarı. Semih yerine Greenwood mudur? Yok, Aytuğ yerine Pereira'yı alayım. Aynen. Böyle devam edelim. Son değişiklikleri de yapmış olduk. Son on beş dakika maçta ya onlara şut bile çektirmedik neredeyse. üç şutları var şu ana kadar. Melvin Bard yani penaltı kararı mı çıkıyor? Yok. Yani V A R tarafından uyarıldı hakem. Bakalım ne karar çıkacak. Cardozo sarı kart gördü. Tanner sarı kart gördü. Ne oldu? Cezadan mı gördünüz? Ne yaptınız? Penaltı yok kararı çıkıyor. Enteresan bir kartlar oldu en son. Melvin Bard sol kanattan geliyoruz. Melvin'le. Şuralarda oyuncularımız var. Boga, Melvin, Samu. Uzun bir aradan sonra sahada. Boga, Yusuf direkten döndü. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı direkten döndü şutu. O da uzun aradan sonra sahalarda. Bilal tuttu topu. Bakalım, bakalım kontra mı yapacağız yoksa Kayseri hata mı olacak? Bilal uzun oynadı. İndiremedik topu ama kaptık. Tanner kaptı. Semih. Tekrar Tanner. Sağ kanattan geliyoruz. Aç güzel bir orta. Açtı. Boga arka direkte topu ağlara gönderiyor. Boga gerçekten son maçlarda bayağı katkısını gördük Boga'nın. Jeremy Boga, Melvin Bard.
Arka direğe doğru orta. Bu kez Yusuf'a geçmedi top. Melvin Bard. Melvin. Melvin yaptı sihrini Melvin. Topu ağlara gönderdi. dört sıfır oldu. Sihir değil gerçi. Büyük, büyüsüydü ama. Gerçi o Melvin değil ya. Merlin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Merlin. Karıştırdım bir an. Evet arkadaşlar. dört sıfır kazanıyoruz Kayseri karşısında. üç puanı cebimize koyuyoruz. Bakalım ligde durumlar ne? Evet arkadaşlar, Ankaragücü'yle maçımız var. Evimizde oynayacağız. Şöyle takviye geldik. Galatasaray da henüz puan kaybetmiş değil. Bakalım bu maçlar sonunda neler olacak. Ee, yedeğe kaleciyi alalım şöyle. Tanner'ı da çıkartacağız. Tanner da cezalı. Costinha da cezalı. Zeki de sakat. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Tanner'ı da çıkartalım. Vale'yi de çıkartalım. Bunları çıkarttık. Onun dışında Melvin Bard'ı alıyoruz. Yedeğe zaten başka birini alamıyoruz. Fernandez yerine e, Denilson'u alalım. Samu'yu da buraya alalım. Onun dışında Türk açısından oyuncular var. Ankaragücü'yle oynuyoruz. Hücum ağırlıklı herhalde yeterli olur diye düşünüyorum bu taktik. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ve maça başladık arkadaşlar. Ankaragücü karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı, hani lig bu üç maç sonunda şekillenebilir dedik ama hala Galatasaray puan kaybetmiyor. Biz de kazanmaya devam ediyoruz. Ve aynı şekilde devam etmemiz lazım. Yusuf Yazıcı topu kaptı. İçeriye çıkardı. Drago klasik gollerinden birini atacaktı. Kaleci engel oldu. Korner kullanıyoruz. Denilson korneri kullanacak. Ortası içeriye. Şut. Bu kez diğer taraftan korner olacak. Kim vurduğunu göremedim tam olarak. Yusuf Yazıcı korneri kullanacak. Ortası içeriye. Drago üstten dışarıya gitti top. Daha çok çabalayın diyorum. İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Henüz Ankaragücü'nün şutu yok. Denilson korneri kullanıyor. Vuramadık topa. Ozan indirdi. Boga. Denilson. Denilson ceza sahasına girdi. Bir elle müdahale var sanki orada ama görülmedi. Denilson korneri kullanacak. Yine orta. Drago arkaya sektirdi. İdovu. Semih'te kaldı top. Semih. Hala Semih'te top. Bravo Semih. Ceza sahası içinde. Ne oldu? Korner mi? Korner. Yusuf Yazıcı korneri kullanacak. Bayağı bir korner oldu bu maç. Yusuf. Yine isabetli değil. Boga. Tuttu topu. Yusuf. Ortası arka direkte Semih boşta ve top ağlarda Semih Kılıçsoy. bir sıfır. Bu arada arkadaşlar bir Çin takımından bayağı bir teklif aldık. Semih aldı, Vale aldı. Ee, biri daha almıştı.
Aytuğ mu? Yok, Aytuğ değil. Biri, biri daha teklif aldı. Şu an hatırlayamıyorum. Yusuf Yazıcı teklif aldı. üç oyuncumuz teklif aldı. Vermedik arkadaşlar. Semih'e yirmi beş otuz milyon euroya yakın bir teklif gelmişti. Henüz vermedik. Zaten bizde transfer dönemi bittiği için e, şu anda oyuncu veremeyiz. O yüzden vermedik. Vale ile de kontrat yenileyeceğiz. on dört milyon, on beş milyona e, minimum serbest kalması vardı. Onu otuza çıkarttık. Maaşı da iki iki yüzdü. Maaşını da üç milyona çıkarttık. Yeni bir anlaşma yapmak üzereyiz. Onunla da şöyle diyelim ya, bir şey olmaz. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. bir sıfır üstünlüğümüz var. Boga arka direğe doğru ortası. Vuramadık. Idovu'nun şutu Nurullah'ta kaldı. Etkisiz bir vuruştu zaten. Nurullah uzun oynuyor. Melvin Bard indirmeye çalıştı. Bayiç. Bayiç solda. Idovu kaptı topu. Denilson. Idovu tekrar Denilson. Ozan Kabak. Yusuf Yazıcı kaptırdı topu maalesef. Morutan, Bayiç. Baxter çok iyi tuttu topu. Şimdi şu ikiliyi, gerçi Denilson kalsın da Ozan'ı değiştireyim. Ee, Ser Berkay var mı? Berkay yok hala. Serdar'ı değiştireyim. Bart yerine de Vale de yok. Yani beklerde sıkıntı olabilir. Hernandez alındı de. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. İki oyuncu değiştirdik. İnşallah şu sağ sol bek kırmızı görmez. Serdar. Samu. Samu ilerliyor. Verdi pasını Melvin Bard'a, geldi top. Melvin Bard sol kanattan geldik. Ortasını açtı. Idovu'nun şutu üstten dışarıya gitti top. Samu yerine de aslında Samu yerine Serdar'ı alabilirdik. Neyse hadi o da kalsın. Yani Yusuf Yazıcı yerine Orkun'u bir alalım. İndirdik topu Samu, Yusuf Yazıcı, Melvin Bard. Geriye döndü Aytuğ. Yusuf yine. Semih. Geriye döndü Serdar. Serdar verdi pasını Denilson. Idovu kaçmaya çalışıyor. Denilson. Denilson. Çekti topu. Verdi pasını Samu. Dışarıda Yusuf. Dışarı attı Yusuf. Yusuf dışarı attı. Bir Yusuf'u daha kadroya alalım. Yusuf Sarı ve Muriel'i alalım. Son değişiklikleri de yaptık. Son yirmi dakika maçın bitmesine hücum ağırlıklı devam edelim. Belki bir gol buluruz. Konsantrasyonu arttıralım. Melvin Bard, Muriel, tekrar Bart, Orkun, Samu, Melvin. Kaptırdık topu. Bayiç sağ kanattan geliyorlar. Bayiç iyi ilerledi. Geriye çıkardı Efkan, Morutan, Ali Kaan. Baxter çok iyi kurtardı. Bravo Baxter. Korner kullanılacak. Efkan kullanacak korneri. Ortası Melvin Bart'la uzaklaştırmaya çalıştık. Pozitif taktiğe geçiyorum. Vakit geçirelim, maçı bitirelim artık.
Fernandez. Nurullah kurtardı. beş dakika uzatma var. Korner kullanacağız. Orkun korneri kullanacak. Haydi Orkun. Vakit geçiriyoruz tabii biraz. Orkun ortası vuramadık. Konsantrasyonu arttıralım. Son saniye sürpriz olmasın. Ve maç bitti. bir sıfır galip geliyoruz. Yani aslında iki üç gol atmamız gereken bir maçtı. Ee, ama maalesef bu şekilde bitti. Hani kazandık yani o maalesef e, sonuçta kazandık da daha çok gol atabilirdik. Daha gollü bir maç olabilirdi. Semih de e, golünü attığı maçlardan biri oldu. İyi oldu onun için de. Bakalım önümüzdeki maçlarda bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Napoli ile olacak. Deplasmanda oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda Napoli ile eşleştik. Ee, ilk sekize girdiğimiz için sanırım e, seri başı olarak katıldık ve Napoli ile eşleşeceğiz. Eşleştik, oynayacağız. Ligdeki duruma baktığımızda Galatasaray şu an önde. Ee, yani altmış yedişer puanda önde diyemem aslında. Ben muhtemelen ikili averajdan ötürü. Onlar bizim maçı yendiyse o yüzden öndeler. Ligde de son maçtan bir önceki maçta Galatasaray'la oynayacağız. O maça kadar muhtemelen bu e, kıran kırana mücadele devam edecek gibi duruyor. Onlar da hiç pes etmedi. Zaten üçüncüyle aradaki fark e, bayağı açılıyor. Şimdi önümüzdeki yayında bu Şampiyonlar Ligi eşleşmesi olacak. Bir de Türkiye Kupası'nda çeyrek final muhtemelen. Aynen, çeyrek final maçı olacak Antalya'yla. Daha sonra da lig maçlarıyla devam edeceğiz. Tabii Şampiyonlar Ligi yine aralara girebilir. Türkiye Kupası Şampiyonlar Ligi yine aralara girebilir tabii ki. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.